Ben Emre. Bugün sizlerle beraber yeni update tanıtacağım. Arkadaşlar, trading şeyini söyledim de yani. Pet atmayı söyledim de bu olmazsa hiç olmaz. Ve arkadaşlar, yeni bir duyuruda bulunacağım. Arkadaşlar, yakında daha pet giveaway ile alakalı daha bilgilendirme video atacağım ve yakında bu petleri dağıtacağım arkadaşlar. Onun için de beklemede olun ve bildirimleri de açın. Neyse. Hemen geçiyoruz Diamond Mine'da update'i tanıtmak için. Arkadaşlar, yani iki update'i birden tanıtacağım. Hem Diamond Mine'ı hem de Easter'ı. Arkadaşlar, şimdi ben bu oyunu bildim bileli oynuyorum. Zaten siz de biliyorsunuz. Ve bence bu Mine update'i o kadar iyi bir update değil. Yani kasarsın, bitirirsin update'i ama yani bu update yani o kadar bir update değil gibi sanki yani. Mesela buradan kasabilirsin yani de 2 milyon, 3 milyon ama hani bir de X3'lü bir şeyler gerekiyor yani. 2 milyon, 3 milyon kasmak burada o kadar kolay değil yani. Ama arkadaşlar, ben Easter update'ini beğeniyorum. Neden mi? Arkadaşlar, Diamond kasmak bu update'te çok kolay. Mini comet'lar, big comet'lar, onları yakalarsınız arkadaşlar. Yani AFK bırakıp orada küçük bir ses şeyini açarsanız o ses size gelecektir. O ses geldiğinde de hemen o yazan adaya gitmeniz gerekiyor. Çünkü herkes o adaya gidecek ve sizden önce o kırılmış olacak. 2 dakikada kırılıyor arkadaşlar. Yani 20 milyon tarzı bir şey geliyor içinden. Ve arkadaşlar, bu şeyleri biriktirin arkadaşlar. Çünkü buradaki leveliniz mutlaka artacaktır. Ve 99 olduğunda daha her zamankinden daha iyi bir güç çıkarma şansına sahip olacaksınız. Neyse arkadaşlar, ikinci adamımız yani ikinci güncellememize geçelim. O da Easter arkadaşlar. Bence bu güncelleme gerçekten iyi olmuş. Ve insanların daha kolay kasılmasına taktikler açılmış. Bence arkadaşlar, epikleri hiç tutmayın. Direkt gönderin epikleri. Rare, Epic, ben zaten Legendary, Mythical ve Secret petleri keepliyorum. Yani tutuyorum elimde. Şimdi mesela arkadaşlar, sizlere küçük bir video açma seansı yapacağım. Hadi gör.
Çok uzatmadım çünkü arkadaşlar genelde buradaki zaten petlerin geneli Legendary çıkıyor arkadaşlar. Ondan çok uzatmadım açılış yapmayı. Ondan yani gerek duymadım. Şimdi update'deki mini comet'ları bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Ama ondan önce mini comet'ları bekleyeceğim. Vihu buradaki. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Buradaki parkur yapacağız. Ama daha kolay yani. Mesela ben bu parkur arkadaşlar tek de geçtim ama parkurda işi yani kötü olanların işi zor. Hop. Ben nereye çıkacağım ki? He, buldum. Zıpladım. Hop zıpladım. Geldim. Ve boom. İşte buradayız. Ve gördüğünüz gibi update'leri tanıttım arkadaşlar. Yani çok bir şey yoktu aslında update'lerde Easter dışında. Yani ve yani bu görevleri tamamlamanızı öneriyorum. Şu Easter Hoverboard almak için güzel gözüküyor. Neyse, öptüm sizleri. Bye bye.